Değerli basın mensupları, Milli Eğitim Komisyonu üyeleri, Isparta Milletvekilimiz Yalım Halıcı, Ordu Milletvekilimiz Mustafa Adıgüzel, Çanakkale Milletvekilimiz İsmet Güneşhan ve grubumuz adına Artvin Milletvekilimiz, Meclis İdare Amirimiz Uğur Bayraktutan'la beraber buradayız. Öncelikle buradaki basın mensuplarımızın geçtiğimiz günlerde Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Hepinizin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Çok zor koşullarda basın özgürlüğünün çok sıkıntılı olduğu bir dönemde görev yapıyorsunuz. Hepinize başarılar diliyoruz. Benzer bir biçimde Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının emeklileri, asgari ücretlileri, emekçileri, işsizleri korkunç bir yoksulluk ve açlık düzenine mahkum ettiği bir dönemdeyiz. Bunu örtmek için başta Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olmak üzere Esenyurt Belediye'mize, Beşiktaş Belediye'mize ve diğer belediyelere yönelik kayyım ve benzeri hukuk dışı müdahaleleri görüyoruz. Bugün saat 14'te Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun katılımıyla tüm İstanbullular olarak Beşiktaş'ta buna tepkimizi göstereceğiz. Bildiğiniz üzere 2024-2025 eğitim öğretim yılının son gününe gelmiş bulunuyoruz. Yarın ilk 4 yılın dışındaki öğrencilerimiz karnelerini alacaklar. Tabii öğrencilerimiz çok çalışıyorlar, çok emek sarf ediyorlar. Onların mutluluğunu bozmamak için maalesef aynı başarıyı gösteremeyen Milli Eğitim Bakanı'nın karnesini bir gün önceden vermeye karar verdik. Öğrencilerin keyfini kaçırmaya gerek yok dedik. Karnenin bu tarafında Sayın Bakan'ın tıpkı öğrencilerin derslerinde olduğu gibi kendisinin sorumluluğu olan alanlar, burada ise bir karnede göreceğiniz değerler ve davranışlar var. Tabii biz Sayın Bakan gibi okulları temizleyemeyen, mülakat mağduru öğretmenleri gözyaşlarıyla burada bırakan ve hiçbir objektif kriterle çalışmalarını yürüten bir parti değiliz. O yüzden Sayın Bakan'a verdiğimiz bu notların kriterlerini de açıklıyor olacağız sizlere. <coughs> Değerli arkadaşlar, birinci başlığımız eğitime erişim. Biliyorsunuz 0 ile 44 arası başarısız olarak gözüküyor karnelerde. Maalesef Sayın Bakan'ın notu da başarısız. Yani sıfırda diyebiliriz. Hiçbir kademede %100 okullaşma sağlanamadığı, hatta yabancı uyruklu öğrencilerin okullaşma oranı çocuklarımızdan daha fazla olduğu, binlerce köy okulu kapatıldığı, taşımalı eğitimin kapsamı daraltıldığı, tam gün eğitime geçilemediği, zorunlu eğitimde açık öğretim yaygınlaştığı, hayalet öğrenciler sorunu göz ardı edildiği için eğitime erişim notu başarısız.
Laik eğitim, anayasa ve yasa tarafından, Milli Eğitim Temel Yasası tarafından kendisine verilen görev başarısız. ÇEDES protokolü ile pedagojik yetkinliği olmayan kişiler eğitime dahil edildi. Diyanet İşleri Başkanlığı ile eş başkanlık halinde tarikat ve cemaatler eğitimin asli unsuru haline getirildiği, bakan ve atanmış yöneticileri tarafından laiklik karşıtı açıklamalar yapıldığı için laik eğitim notu başarısız. Bilimsel eğitim, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı verilen, iktidarın çağ dışı eğitim manifestosu olarak tanımladığımız, herhangi bir ihtiyaç analizi olmaksızın hazırlanan, bilimsel dayanakları ve hatta yazarları belli olmayan, uzmanların karşı çıkmasına rağmen pilot çalışması dahi yapılmadan uygulamaya konan öğretim programları ile eğitim bilimlerine aykırı davranıldığı için bilimsel eğitim başarısız. MESEM'lerde çocuklar ucuz iş gücü olarak kullanılmaya, yaralanmaya ve ölmeye devam ettiği için, mesleki eğitimin itibarı yerle bir edildiği için mesleki eğitim notu 0, başarısız. Kız çocuklarının, mevsimlik tarım işçisi ailelerin çocukların, özel eğitime gereksinim duyan çocukların, engelli çocukların, dezavantajlı çocukların eğitime erişimi sağlanamadığı için kapsayıcı eğitim notu başarısız. Okul öncesi eğitim 10 yıllardır söz verdikleri halde en az bir yıl zorunlu hale getirilmediği, katkı payı uygulamasıyla yalnızca maddi durumu iyi ailelerin çocuklarının yararlanabildiği bir ayrıcalık haline getirildiği ve bu sorunu çözmek için devreye giren belediyelerin yoksul ailelere yönelik açtığı kreşler kapatılmak istendiği için okul öncesi eğitim başarısız. 0. Burada kamuoyunun dikkatini iki okul öncesi programımız olduğuna ve Sayın Bakan'ın buna aylardır cevap veremediğine de dikkat çekmek isterim. Özel öğretim kurumları bu iktidar döneminde inanılmaz derecede artan özel öğretim kurumları. Devlet okullarında yaşanan sorunlar nedeniyle aileler özel okullara mecbur bırakıldı. Yapılan fahiş zamların önüne geçilemediği, taban maaştan yoksun bırakılan özel okul öğretmenlerinin hakları gasp edildiği için özel öğretim kurumları notu başarısız. 0. Eğitim bütçesi. Eğitim bütçesi enflasyonun bile gerisinde kaldı. Enflasyon %48, yeniden değerleme %44, milli eğitim bütçesi %13 arttı. Yani geçen yıla göre gerçekte azaldı. Yatırımlara yeterli pay ayrılamadı. Plansız bütçe kullanımı nedeniyle ücretli öğretmenlerin ve usta öğreticilerin maaşları ödenemediği için eğitim bütçesi dersi 0. Başarısız.
Bugün aramızda olan, aylardır gözleri yaşlı bir biçimde yapılan haksızlığı dile getirilen, Cumhur İttifakı milletvekillerinin dahi haksızlık yapıldı dediği ama bakanın inanılmaz kibri ve inanılmaz vurdum duymazlığıyla sorunları çözülemeyen, başta mülakat mağduru öğretmenler olmak üzere sayıları 60 bin, 68 bin iken AKP döneminde 1 milyona yaklaştığı, 620 gündür öğretmen ataması yapılamadığı, mülakatlarda öğretmenlerin hakkı yendiği, Milli Eğitim Akademisi ile öğretmenlerin diplomaları gasp edilmeye çalışıldığı için öğretmen istihdamı dersi sıfır, başarısız. Ve son ders, temizlik, sağlık ve güvenlik. Sayın basın mensupları, Cumhuriyet zorluklarla kuruldu. 100. yılını doldurduk. Bu ülkede çok yokluk çektik, çok sıkıntı çektik. Hepiniz devlet okullarında okudunuz. Ama okulların temizlenemediğini hiç görmediniz. Temmuz ayından beri uyardık. Ve maalesef okullar açıldıktan 17 gün sonra personel alacağını söyleyen duyarsız, ilgisiz bir bakan var. Okullar temizlenemedi. Öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek ve bir bardak temiz su verilemedi. Okul binalarında ve çevrelerinde ne öğrencilerin ne de öğretmenlerin güvenliği sağlanamadığı, hayatlarını kaybettiği için temizlik, sağlık ve güvenlik sıfır, başarısız. Ve hatta söyleyeyim, sıfırın altında karnede bir not veriliyor olsa burada kendisine sıfırın altında vermek gerekir. Tabii bunlar dersler. Hepiniz hatırlayacaksınız. Karnenin bir dersler bölümü var. Yani ödevler, yani anayasanın ve Milli Eğitim Temel Yasası'nın ona uygun yönetmeliklerin verdiği görevler. Bir de bu işleri yaparken dikkat etmemiz gereken davranışlar, değerler var. Bunlar bir karnede aynen var. Çocuklardan bunları geliştirmelerini istiyoruz. Milli Eğitim Bakanı bunları takip ediyor. Okul kültürüne uyum. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, okullarda gerçekleşen şiddet olaylarının önüne geçilemediği, eğitimci olmayan kişilerce gerçekleştirilen ayrımcı etkinliklere izin verildiği, öğretmen odasındaki çalışma barışı bozulduğu için okul kültürüne uyum yetersiz. Yani 1. Burada en düşük not yetersiz. Öz bakım. Çocuklarımız okula aç gittiği için, okullarda sağlıklı beslenmeye uygun ne ücretli ne ücretsiz yiyecekler sunulamadığı için, temiz içme suyuna dahi erişim olmadığı, okullarda en temel hijyen malzemeleri ve personel bile bulunmadığı için öz bakım yetersiz.
Kendini tanıma, bakanlığın geri kalmış uygulamalarına ve eğitime ayrılan yetersiz bütçeye bakmaksızın Finlandiya'dan örnekler verdi. Veli Vizyon adı altında ebeveynleri ve özellikle anneleri suçlayan absürt diziler çektiği, kendi kişisel kariyeri hülle ile şekillenen bir kamu görevlisi olarak öğretmen, idareci ve velileri sürekli eleştirdiği için kendini tanıma konusunda yetersiz. İletişim ve sosyal etkileşim. Bakan ve atanmış yöneticileri tarafından gerçeğe uygun olmayan, eğitim paydaşlarına ve muhalefet partilerine saygısız, nobran yani gönül kırıcı ve hakarete varan açıklamalar yapıldığı için iletişim ve sosyal etkileşim becerileri yetersiz. Ülkemizin ortak değerleri göz ardı edildiği, Cumhuriyet kazanımlarına saldırıldığı, yalnızca AKP'nin ve ortaklarının siyasi ideolojisine uygun hedefler doğrultusunda davranıldığı için ortak değerlere uyma yetersiz maalesef. Yine çocuklarımızdan beklediğimiz bir başka önemli beceri, çözüm odaklı olma. Süre gelen hiçbir sorun çözülemediği gibi sürekli yeni sorunlar yaratıldığı, eğitim sistemi tüm paydaşlar için her geçen gün daha kötüye gittiği için yetersiz. Okullarda öğrencilere uygun kültürel ve sosyal faaliyetler gerçekleştirilemediği, yeni yıl kutlamalarının dahi yasaklandığı, okul etkinlikleri çocukların ruhsal gelişimine uygun olmayan Cumhuriyet ve Atatürk düşmanı ÇEDES etkinliklerine indirgendiği için sosyal faaliyetlere katılım yetersiz. Kanun yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmasına rağmen Öğretmenlik Meslek Kanunu bakanlıkça hazırlandığı, eğitimin kritik paydaşları bu ve ilgili herhangi bir sürece dahil edilmediği, eğitimde yanlış giden hiçbir konuda sorumluluk almadığı, kendisi hariç herkesi sorumlu tuttuğu için Sayın Bakan'ın takım çalışması ve sorumluluk notu yetersiz. Bir bakandan bir orkestra şefi olarak beklenen verimli çalışma, bütçe yönetimi, öğretim programları değişikliği, öğretmen ataması, öğretmen yetiştirme, ortak sınavlar gibi eğitimle ilgili kritik konuların ve süreçlerin tamamında aksaklıklar yaşandığı, fiilen iki okul öncesi programı uygulandığı, plansız hareket edildiği için verimli çalışma yetersiz. Son olarak iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik alanında eğitim sistemimizin ihtiyaç duyduğu yeşil dönüşüme uygun adımlar atılmadığı için çevreye duyarlılık yetersiz. Sayın basın mensupları, 19 milyon üniversite öğrencisi öğrencimiz, 1.2 milyon öğretmenimiz, aramızda olan, temsilcileri olan 1 milyon atanmayan öğretmenimiz. Bunların aileleri hep birlikte baktığımızda neredeyse Türkiye'de eğitimle ilgili olmayan hiç kimse yok. Ve maalesef eğitimdeki sorunlar çözülmek yerine artmaya devam ediyor. Bu nedenle Sayın Bakan'a çocukların keyfi kaçırılmadan bir gün önce karnesini vermek istedik. Sayın Bakan çıksın desin ki ana muhalefet partisi doğruları söylemiyor. MESEM'lerde çocuklar ölmüyor. Okullar temizleniyor. Mülakatlarda haksızlık yapılmıyor. Öğretmenler yoksulluk sınırı altında maaşlara mahkum edilmiyor. Özel okul öğretmenleri taban maaş uygulamasına mahkum edilmiyor. Engelli öğretmenler, söz verilen rehber öğretmenler, başta matematik ve fen gibi bilim dalları olmak üzere atanması yapılmayan öğretmenler, mevcut 1.2 milyon Cumhuriyet öğretmeni. Bunlar mutluluk içinde yaşıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi doğruları söylemiyor desin. Biz her konuda başarılıyız. Liderleri gibi yapsın. Finlandiya bizi kıskanıyor desin. İsveç bizi kıskanıyor desin. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in okullarda laik, bilimsel, kamusal, parasız, eşitlikçi eğitimi sağlayamaması ve hatta bunlara sürekli saldırması nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti'ne, yurttaşlarımıza, devletimize yapabileceği en iyi şey istifa etmesidir. Buradan Sayın Bakan'ın kendisine kırmızı kartı tüm ülkemiz adına gösteriyoruz. Sayın Bakan, bakanlığınızda onlarca çocuk öldü, öğretmenler öldü, gençler öldü. Ülke her konuda başarısızlığa doğru gitti. Gereğini yapın, istifa edin. Teşekkür ediyorum.
Efendim, Öğretmen Akademisi'nin de itibariyle öğretmenler artık KPSS ile girmeyecekler kamuda çalışmaya. AGS'ye girecekler. Öğretmenlik Akademisi ile ilgili neler biliyorsunuz, neler net bir değerlendirebilir misiniz?
Önce şunu söylemek gerekir. Teşekkür ederim. Milli Eğitim Akademisi Adalet ve Kalkınma Partisi öncesinde kurulmuş. Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yeniden canlandırıldığı iddia edilen. 3 yıl bir akademisyenin atandığı, bina yapıldı. 2010'da binasının törenle açıldı. Ve sonra bir yıl sonra 2011'de 9 bakan geçti AKP'de. Her bakan değiştiğinde her şey değiştiği gibi Milli Eğitim Akademisi 2011'de kapatıldı. Ama bu Adaletsiz ve Kararsızlar Partisi 2011'de akademiyi kapattıktan sonra 2014'te açmaya karar verdiler. Ama hiçbir şey doğru yapmadıkları için 10 yıl Açmaya teşebbüs edemediler. Ne zaman ki mülakat yapmayacağız deyip şu arkamdaki gözü yaşlı öğretmenlerin oylarını aldıktan ve bu sözlerini unutup 22 yıldır doğru mülakat yapmadıklarını itiraf eden mülakat gibi mülakat yapacağız deyince ve toplumdan büyük tepki görünce bir şapkadan tavşan çıkarma ihtiyacı oluştu. Milli Eğitim Akademisi ile bu ihtiyacı çözecekler. Yani partizanca kadrolaşma ihtiyacını 2 yıl boyunca Milli Eğitim Akademisi'nde memurlardan daha ağır cezalarla bu genç öğretmenleri atmak istiyorlar. Milli Eğitim Akademisi'nin temel nedeni budur. Anayasa Mahkemesi başvurumuz var. Türkiye'de Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü var. 1.2 milyon öğretmenin hizmet içi eğitimler alması gerekir. Bunun için ilgili kurumlar var. Milli Eğitim Akademisi de bunun için kurulabilir. Ama zaten bu kurumu ortadan kaldıran kendileriydi. Dolayısıyla ve şu anda yapacağız dedikleri sınavlarla ilgili maalesef atanmayan öğretmenler ne yapılacağı konusunu bilmiyorlar ve neye hazırlanacağını da bilmiyorlar. Her işi plansız ve programsız yönettikleri gibi bunu da programsız bir şekilde devam ettiriyorlar. Göreceksiniz bir sonraki sonbaharda da yaz aylarının ikinci bölümünde de burada yaşanan sorunları ve usulsüzlükleri konuşuyor olacağız. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'nin sorunlarını çözme niyeti yok. Bu bakanın da yok. Ben ne kadar devlette kadrolaşabilirim? İl başkanları televizyonlarda açık açık söylüyorlar. Milletvekilleri söylüyorlar. Ben ne kadar kadrolaşabilirim? Ne kadar yandaşlarımı doldurabilirim? O yüzden de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne atananlar önce AK Parti teşkilatlarına koşup teşekkür ediyorlar. Fotoğraflar veriyorlar. Utanmıyorlar. En son Konya'da olduğu gibi sosyal medyadan alenen teşekkür ediyorlar. Bu zihniyetin tek istediği şey devlette yandaşlarına yer açmak. Başka bir sorun çözmek değil.
Belki toplantının başında değindiniz ama kaçırdığım için soracağım. Öğretmenler evlerinde gördüğünüz gibi aslında mahkemeleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sorumlu evrakları gösteriyorlar. Dün Milli Eğitim Bakanı nereden ulaşıyorlar bilmiyorum ama ben erişemiyorum dedi. Ardından da bunu ispat etmezlerse sonuçlarına katlanırlar dedi. Öğretmenler de aslında buna tepki gösterdi. Siz bu sözleri nasıl değerlendiriyorsunuz Milli Eğitim Bakanı'nın bu sözleri?
Şimdi Milli Eğitim Bakanı'nın işi genelde sorunla karşılaştığında başkalarına hakaret etmek, tehdit etmek. Onu görüyoruz Yusuf Tekin'de. Şimdi bu arkadaşlar nereden uydurmuş olabilirler bunu? Böyle bir belge var. Bu belgeler olduğu için Milli Eğitim Bakanı'na kendi partisinde dahi büyük bir tepki olduğu için mülakat gibi mülakat yapacağız diye yola çıkıp ellerine, yüzlerine, gözlerine bulaştırdıkları için ve bu öğretmenler gözleri yaşlı bir şekilde yahu notlar önceden verildi. İşte örnekleri var. Sonuç itibariyle bu notları verenler biliniyor. Kim oldukları belli. Türkiye'nin belli bölgelerinde bölgesel eşitsizlikler oldu. Defalarca anlattım. Defalarca söyledim.
Bazı komisyonlar notları yuvarladılar. Doğru mu arkadaşlar? Bazı komisyonlar bizim bölgenin çocukları burada eğlenmesin dediler. Hemşericilik yaptılar, yüksek puan verdiler. Sonuçta 0.0 küsür puanla kaybediyorsunuz. Bu arkadaşlarımız da bu bölgecilik, hemşericilik meselesi üzerinden 1600'e yakın genç öğretmen hakkını kaybetti. AK Parti'de böyle olmadı diyen yok. MHP'de böyle olmadı diyen yok. Yusuf Tekin dışında böyle olmadı diyen yok. Bakan yardımcısı dahil, personel genel müdürleri dahil. Herkes haksızlık oldu diyor. Bu arkadaşlar defalarca görüştüler. Dikkat ediyorsanız son 15-20 gündür sürekli eylem yapmalarına rağmen burada onlara bir parti gibi görünmesin diye destekleriyle ilgili yanlarında durmamaya çalışıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne sesleniyoruz. Emekli kadar öğretmen alacağız dediler. 23.670 emekli öğretmen var. 20.000 aldılar. 1600 kişinin hakkı yendi. Özlem Hanım dahil, Latif Bey dahil, AK Partili vekillerin, Sayın Akbaşoğlu dahil. Hepsiyle konuştuk. Gruplarla görüştük. Buradan bir kere daha sesleniyorum. Yahu vicdan. Emekli kadar alacağız dediniz, almadınız. Bir hatadır oldu gitti. Yusuf Tekin'in lütfen bu kadar arkasından gitmeyin. 1600 kişiye KPSS ile ki Eylül'e kadar vaktimiz var. Açın kontenjanları. Onların puanları yüksek olduğu için zaten onlar girecekler. Söz verdiğiniz gibi mülakat da yapmayın. İş bitti gitti. Dolayısıyla sorunu çözmek isteyen çözebilir. Geride 1600 gözü yaşlı öğretmen var. Bu öğretmenlerin sorunları Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi tarafından çözülebilir. Kendilerini bir kez daha vicdana davet ediyoruz.
Efendim şimdi puanların yuvarlanması şikayeti ve teklifi ayrı bir sorundu. Ama mahkemelere başvurduktan sonra görüldü ki yanlış hesaplamalar.
Çok sayıda sorun var.
Bir acaba
Sorunun önemli bir kısmı,
var mı?
şimdi bakın, mahkeme tutanaklarına ulaşamıyorum diyor. Sayın Bakan bunun bir tarafı olduğuna göre tutanaklara ulaşabilir. Şimdi biz burada Sayın Yusuf Tekin'in gerçeğe dayanmayan bütün bu açıklamalarıyla uğraşamayız. Asıl önemli olan şu: 1600 tane öğretmenin hakkı yenmiş mi? Yenmiş. Herkes bunu kabul ediyor mu? İktidarı, muhalefeti. Herkes kabul ediyor. Öğretmen ihtiyacı var mı? Var. Bu arada dikkatinizi çekerim. 23.670 emekli öğretmen dedim ama bu sayı alındıktan sonra emekli öğretmen sayısı artmaya devam etti. Dolayısıyla şu anda emekli öğretmen kadar öğretmen almış olsaydık aslında geçmişten daha ileride olmayacağız. Demek ki şu anda Türkiye'nin bir yıl önceye göre daha az öğretmeni var. Bu sayıyı da anlamlandıralım. Eğer 23.670 öğretmen 621 gündür atanmadı, eksikse 600.000 öğrencinin öğretmeni eksik demektir arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye'de eğitim sistemi 2023'ün başına göre çok daha az öğretmene sahip. O yüzden öğretmene ihtiyaç da var zaten. Ve buradan bir kez daha şu talebi de söyleyelim.
Mülakat mağduru öğretmenlerin talepleri karşılanmalı, ihtiyaç var. Engelli öğretmenlerin talepleri söz verilen karşılanmalı, ihtiyaç var. 85 bin maaşları bile ödenmeyen ücretli öğretmen olduğuna göre demek ki kadroya ihtiyaç var. 100 bin KPSS ile atanacak öğretmene ihtiyaç var. Bunu aklı başındaki eğitimle ilgili herkes, iktidara yakın, muhalefete yakın herkes bunları biliyor. Burada bir tartışma yok. Sayın Bakan sadece kendini kurtarmaya çalışıyor. Tarikatlarla, cemaatlerle, bir siyasi partinin gençlik kollarıyla protokol imzalayarak ömrünü uzatmaya çalışıyor. Sayın Bakan'ın ömrünün uzaması önemli değil. Önemli olan eğitim gibi bir alanda bir günlük kayıp 10 yıllara sirayet eder. Türkiye'nin önünde çok temel bir problemdir. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye yüzyılı konusunda samimi ise Türkiye'nin esas sorunu eğitimdir. Eğitim Türkiye'nin bir beka sorunudur. Dolayısıyla kolaylıkla çözülebilecek bu sorunlar çözülmelidir. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok sağ olun.